Merhaba arkadaşlar, Mervenin Ellerinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok zarif, çıtı pıtı duran bir çiçek hazırlayalım. İpimizi zürafamızın içine sabitliyoruz arkadaşlar. 3 tane zürafa atıyoruz. Başa geliyoruz. Tekrar 2 zürafa daha atıyoruz. 3 2 1 diye azaltmış olacağız burayı. Tekrar başa geldik. Buraya da gelerek burayı biraz daha büyük bırakın arkadaşlar. Tekrar bu boşluğumuzun içine geri dönüyoruz. Buraya 2 tane küçük zürafa atıyoruz. Başa geliyoruz. Buradan baştakinden içine bir tane daha yaparak burayı artırıyoruz arkadaşlar. Bir tane de buraya yaptık. 2'yi yine devam ediyoruz. Üçüncü sıramıza çıktığımızda yine buraya iki tane aynı şekilde zürafa atıp aşağıya ineceğiz. Zürafamızı attık. Geri aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Buraya da yine aynı şeyleri yapıyoruz. 2 zürafa. Baştakinden tekrar içine yaparak artırmış oluyoruz. Yani aslında azaltmıyoruz arkadaşlar. Hep başa gelerek başa da yanındakine de pırpır zürafa atıyoruz. En üste geldik şimdi. Buraya da iki zürafa atalım yine.
Baştakini hep bir içine yaptım arkadaşlar, bir zürafa. Sondakine bir tane yaptım. Çünkü iki şekil, iki sayısını yukarıya kadar çıkardık. Alt yaprağımızı oluşturduk arkadaşlar. Mor rengimi alıyorum. Buraya, buradaki en üstteki yapmış olduğumuz iki zürafanın ilk baştakini ipimi sabitliyorum. Sonra yanındakine batıyoruz. Buraya bir boşluk oluşturuyoruz arkadaşlar. Boşluğumuzun içine geri dönüyoruz her zaman olduğu gibi başa. Buraya şimdi iki tane zürafa yapıyoruz. Yine küçük zürafalar. Başa dönüyoruz. Bu kez bir baş bir son artırma yapacağız. Baştakine yine batarak buraya bir zürafa attım. Küçük. Yanındakine geçiyoruz. Bir zürafa buraya atıyoruz. Sonundakine de bir tane daha içine tekrar batarak sayımızı 3'e çıkarıyoruz arkadaşlar. Tekrar başa geliyoruz. Yine bir baş bir son artırma yaparak 4'e çıkaracağız sayımızı. Sonuncuya bir kere battığımızda burası yine 3 oluyor. Tekrar batıyoruz. Burayı 4'e çıkarıyoruz arkadaşlar. Tekrar başa gelip yine bir baş artırma yaptım. Yanındakine batıyorum. Bu kez de 5'e çıkaracağız 4 olan sayımızı.
5'e çıkardık. Şimdi aşağıya boşluğumuzu oluşturduğumuz yere iniyoruz arkadaşlar. Biraz şöyle bu tarafa doğru kaydırabilirsiniz. Buraya 2 tane pırpır yapıyoruz. Şurayı pırpır gibi görmeyin. Burası aşağı indiğim nokta. 2 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi bu tarafa da yine burada yaptığım işlemlerin aynısını yapacağım. 2 zürafa ile başlayıp 5'e kadar artıracağım. Bir baş bir son artırma yapıyoruz arkadaşlar. 4 oldu. Bir sıra daha yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra tekrar ipimizi aşağıya indirelim. Tek tarafımız hazır oldu arkadaşlar. Diğer tarafına da krem ipimi alıp geliyorum. Krem ipimi aldım. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada bırakmış olduğumuz iki zürafaya yine bu çiçeğimizin, kelebeğimizin aynısını yapacağız.
Burayı biraz büyük yaparsanız zorluk çekmezsiniz. Çok da değil, azıcık. Yine iki zürafayla başlıyoruz. 5'e kadar artırıyoruz arkadaşlar. İki zürafamı yaptım. Başa geliyorum. Buranın içine bir tane zürafa yapıyoruz. Yanındakine geçiyoruz. Sonra bir tane daha yapıyoruz buraya. 2 olan zürafamızı 3'e çıkarıyoruz arkadaşlar. Tekrar başa geliyoruz. Yine bir baş, bir son artırmayla bu sayımızı bu sıramızda 4'e çıkarıyoruz. Tekrar başa gelerek bu kez de 5'e çıkaracağız sayımızı. 5'e kadar artırıyoruz arkadaşlar. Hiç azaltmıyoruz. 5'ten sonra geri boşluğumuza iniyoruz. Geri boşluğumuza indikten sonra buraya 2 tane pırpır yapıyoruz yine. Şöyle tutarsam yapamam arkadaşlar. Düz yan çeviriyorum ama buradaki yer daraldığı için ancak bu şekilde çevirerek yapabiliyoruz. Yine iki zürafa ile başlayıp 5'e kadar çıkacağız arkadaşlar.
Ve son yine 5.'yi yaptıktan sonra tekrar aşağıya indiriyoruz. Kelebek modeli diyelim buna arkadaşlar. Kelebeklerimiz hazır oldu. Şimdi üstlerini yapalım. Burada mor olan pırpırlarımın içerisine krem ipimden 3 pırpır yapıyorum birine. Birine de 3 pırpır yapacağım. Küçük pırpırlar yapıyoruz arkadaşlar. Diğerine geçerken burada kesip bağlamayla tekrar uğraşmayın. Sonradan kesersiniz. Direkt geçin. Buraya da yine 3 tane pırpır yapıyoruz.
Bunları bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi mor ipimi alıyorum. Bu kez de krem pırpırlarımın içerisine tekrar 3 pırpır yapacağım. Buradaki pırpırlarımızı da tamamladık. Çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Bir de ara yol yapımını göstereyim ben sizlere. Buraya ilk önce mor ipimizle ipimizi sabitliyoruz. 3 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz düz kaya da yapabilirsiniz. Daha önceki videolarımda düz kaya yapımı var arkadaşlar. Oradan da bakıp istiyorsanız bu modelin arasına düz kaya da yapabilirsiniz. Genelde düz kaya da tercih ediyorlar bunu da. Şimdi üçüncü pırpırımın içine batarak yukarıya çıkıyorum. 3 tane zürafa atlıyorum. Dördüncü zürafaya batıyorum. Şu şekilde ipimizi indiriyoruz arkadaşlar. Yine 3 tane pırpır yapıyoruz. 3 pırpır yaptık. Üçüncünün içine batıp yukarıya çıkıyorum. 3 zürafa atlayıp dördüncüye ipimi indiriyorum arkadaşlar.
Altını tamamlayayım. Şimdi krem ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Buradaki boşluklara yine 3 tane pırpır yaparak devam edeceğiz. Şimdi 3 pırpır yaptık buraya. İpimizi kesiyorum. Dilerseniz sonra da kesebilirsiniz ama biraz arası uzak olduğu için çok ip kalabilir. Tek tek de yapabilirsiniz bu şekilde. Buradaki boşluklara üçer tane pırpır yapıyoruz. Ara yolumuzda tamamladım arkadaşlar. Modelim bu şekilde hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.